Mezhep diye bir şey var mı?
Yakışıklım yani o kadar ürkütücü bir durum ki bu. Bir tane kitap var, Kur'an. Bu kitaptan bir tane din çıkar. Bir tek bir din çıkar, hak din. Sahabe döneminde bir tane din vardı. İslam dini vardı. Şimdi ne olmuş? Sünnet adı altında, hadis adı altında dört din daha çıkarmışlar. Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii. Onun helalini o kabul etmiyor, onun haramını o kabul etmiyor. Onun ibadetini o kabul etmiyor, onun ibadetini de o kabul etmiyor. Şiilik çıkmış, Vahhabilik çıkmış. Allah Allah, kitap bir tane, nasıl oluyor bu ya? Olacak iş değil. İşte uydurma hadislerin getirdiği felaket. Mesela diyor ki Ebu Hanife, Hanefi mezhebinin kurucusu. İmam-ı Şafii'nin diyor açıklamaları tamamen geçersizdir. Olur mu diyor. Mesela kan çıkınca abdest bozulur diyor. İmam-ı Şafii diyor ki İmam Hanefi kesinlikle yanlış söylüyor diyor. Bilmiyor diyor. Kendi kafasına göre söylüyor diyor. Olur mu diyor. Kan çıkınca abdest bozulmaz diyor. Doğru söylüyor ama. Hep bu tarz. Çeşit çeşit din. Helallere, haramlara, her şeylere ayrı. Kitap tek. Halbuki Peygamberimiz zamanında kitap tekti, din de tekti. Bu çok büyük fitne ve şu an Müslümanlar birbirine kırıp geçiriyorlar. Şii-Sünni savaşı, Vahabi-Sünni savaşı dehşet verici boyutlarda. Ve bunu da ısrarla savunuyorlar, çok iyi bir şey diyorlar bu mezhep olması diyorlar. Ya Peygamberimiz zamanında mezhep olmadığına göre ve ayette de haram olduğuna göre dini parçalamak. Neden bunu yapıyorsunuz? Yapacağız diyorlar. Mehdi devrinde mezheplerin ortadan kalkacağını Peygamberimiz söylüyor. Bunların mezhepler meydana getireceğini ve mezhepleri de Mehdi'nin kaldıracağını söyleniyor. Ama 70 bin sarıklı hoca diyor, Mehdi'ye karşı baş kaldırır diyor Peygamberimiz. 70 bin başı sarıklı hoca Mehdi'ye karşı baş kaldırır, Deccal'in safına geçerler diyor 70 bin hoca. Şimdi o devirdeyiz. Bir göreceğiz bakalım neler olacak. Mehdi'yi de göreceğiz. O vaat edilen hocalar kimlerdir? O 70 bin başı sarıklı hoca kimdir? Onları da göreceğiz.